ELAZIĞ'DA Hüsnü Tilavet kursunu tamamlayan 34 İmam Hatip için icazet merasimi töreni düzenlendi.
Harput Hafız Abdullah Nazır Eğitim Merkezi'nde 6 ilden gelen 34 İmam Hatip'e Hüsnü Tilavet eğitimi verildi. 6 ay sonunda eğitimlerini tamamlayan İmam Hatipler için İmam-ı Azam Camii'nde icazet merasimi düzenlendi.
فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda eğitim alan İmam Hatipler ezan ve ilahi okumasıyla devam etti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İlmin önemine değinen Harput Hafız Abdullah Nazır Eğitim Merkezi Müdürü Turgut Tunç, İmam Hatiplerin aldıkları eğitimler hakkında bilgiler verdi.
İlim geleneğinde şu vardı. İslam kültüründe bir medreseyi okuyan veya Kur'an icazeti alanın karşılanması, uğurlanması, onu taltif edilmesi, ondan dua istenilmesi bir adeti vardı. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe atfedilen bir söz var. Diyor ki, ilim ve irfan öncülerini yad etmek, ilim ve irfan öncüleriyle beraber olmak, onların duasını almak bana fıkıh kadar, fıkıhın kaidelerini okumak kadar hoş geliyor diyordu.
Surelerin de okunduğu program belge takdimiyle sona erdi.